İki yüz doları bin dolar, bin doları beş bin dolar, beş bin doları on bin dolar yaptım etkinliğinde anlık kasamız iki yüz altmış iki dolara denk geldi. Bir önceki videoda hatırlarsanız iki yüz dolardan başladık. Dedik ki iki yüz dolarımızı bin, bini beş bin, beş bini de on bin yapacağız. Şu anlık da anlık kasamız gördüğünüz gibi iki yüz altmış iki dolarda ilerliyor. Sevgili dostlar, tüm işlemlerimizin hepsini zaten vadeli yapıyoruz. Vadelideki işlemlerimizin hepsini profildeki linkten, Telegram kanalımızdan görebilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar gelelim piyasa hakkında ne düşünüyorum. Şimdi e, Trump'ın bir davası var on Ocak'ta. Sus payı diye bir davası var. Bu dava önemli bir dava. Yani benim kendi fikrim ve kendi yorumum, kendi görüşümdür. Yatırım tavsiyesi de değildir. Bence şimdi on Ocak'ta dava şöyle bir negatif etki yaratabilir. Hani negatif etki yarattığı vakit bence şöyle bir piyasayı dumplayıp ondan sonra bir likidite temizliği ve sonra artık yirmi Ocak'taki Trump'ın koltuğa oturmasını, e, oturmasını beklemek sürecine geçen bir piyasa düşünebiliriz. Hani bence de böyle olacak gibi. Çünkü hani market ilk önce şöyle bir likidite temizliği yapıp ondan sonra yükseldiğini hep beraber görüyoruz ve görmeye de devam ediyoruz. Çünkü market hep böyle oluyor, böyle de devam edecek. Benim kendi fikrim budur. Hani eğer bir e, dava dava neticesinde giderse, hani bence şöyle bir Trump'ı yoklayıp ondan sonra işte dediğim gibi marketin likiditesini temizleyip ondan sonra market yükselişini yaşayabilir miyiz? Yaşayabiliriz. Ama işte e, belki de davadan önce davadan önce şöyle bir piyasayı güzel yükseltirler. Ondan sonra da güzel bir şekilde piyasayı temizleyebilirler. Tabii burada her durum önemlidir. Her durumu göz önünde bulundurmamız lazım. Her durumu detaylı bir şekilde analiz etmemiz lazım. Çünkü genel piyasada özellikle kriptoda arkadaşlar işlem yapıyorsanız veyahut da vadeli işlemler ya spot bile olsun, kripto o kadar volatiliteye sahip bir piyasa ki e, volatilite ve hacim yüksek olduğu zaman piyasanın nereye gideceğini kimse bilemiyor. Çünkü kestiremiyorsunuz. Hani diyorsunuz ki buradan döner, dönmüyor. Daha e, ters bir seviyeden dönüyor. Mesela örnek veriyorum, on bin dolardan döner diyorsunuz, dönmüyor. on beşten dönüyor. on beşten dönmüyor, yirmiden dönüyor. İşte onun için bu piyasa hakkında biraz daha dediğim gibi riskinizi her zaman düşürüp ona göre hareket etmeniz lazım. Çünkü bu piyasa böyle bir piyasa. İnkar edemezsiniz. Gerçekler de budur. Genel market için benim düşüncelerim bunlardır. Benim boğa beklentim de şudur. Hani ben de şunu düşünüyorum boğa için. Arkadaşlar bence yirmi Ocak'tan sonra ilk önce Bitcoin all time high dediğimiz noktayı gerçekleştirip ondan sonra keza bunun yanında akabinde altcoin'lerden ziyade ilk önce Ethereum, Ethereum'un e, yanında işte yavaş yavaş artık E, bununla beraber devam eden pariteler düşünebiliriz. Hani ben de ben böyle düşünüyorum. Böyle de olacak gibi çünkü market şu anlık bunu gösteriyor. E, ilk önce dediğim gibi bir Bitcoin A T H, ondan sonra e, Ethereum, Ethereum A T H, ondan sonra Bitcoin dominansının düşmesiyle beraber işte altcoin'lerde ve Bitcoin'de artık yavaş yavaş hareketliliği göreceğiz gibime geliyor. Altcoin'lerdeki rally de bence az kaldı diye düşünüyorum. yirmi Ocak'tan sonrası çok önemli. Yani benim kendi fikrimce, çünkü piyasa için en önemli vakitlerden bir tanesi. Ona göre de detaylı bir şekilde üstünde durmamız lazım. Şimdi arkadaşlar not eklemek istiyorum. Bakın bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Lütfen sizler de kendi yorumlarınızı, kendi görüşlerinizi, kendi analizlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Beni takip ederseniz bir de bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, esenlikle kalın. Sizleri